Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere böyle bayram yaklaşmışken harika ötesi bir tatlı tarifi vermek istiyorum. Çok zor değil arkadaşlar. Herkes yapabilir. Bütün malzemelerimi hazırladım. Buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Tenceremi ocağımın üzerine aldım ve içerisine şöyle 200 milimlik klasik su bardaklarıyla 4 su bardağı toz şekerimi döküyorum. Aynı su bardağıyla 4 su bardağı da suyumu döküyorum. Ve şimdi şeker eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Şeker eridi. Şimdi arkadaşlar şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra şerbetimizi 20 dakika kadar orta ateşe yakın bir ateşte kaynatalım. Daha sonra içerisine 1 tatlı kaşığı dolusu taze sıkılmış limon suyunu döküp 5 dakikada o şekilde kaynatıp ocağımızın altını kapatalım ve şerbetimizi soğumaya bırakalım. Ve şimdi tatlımızı hazırlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynarken şimdi de tatlımızın hamurunu hazırlıyoruz. Yoğurma kabımın içerisine bir orta boy çay bardağı yoğurdumu döküyorum. Aynı çay bardağıyla bir çay bardağı da ayçiçek yağımı döküyorum. Ve bir adet de yumurta kıracağım. Ben hemen ellerimi yıkayıp hızlıca geliyorum. Bir yemek kaşığı üzüm sirkesi katıyorum. Şöyle çay kaşığının ucunda tuz katıyorum. Bir orta boy çay bardağı da mısır nişastası döküyorum. Mısır nişastası yerine buğday nişastası da katabilirsiniz. Ve bir tatlı kaşığı da kabartma tozu katıyorum. Şimdi bu malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. İyice elimle karıştırdım. Pürüzsüz oldu. Şimdi içerisine burada elenmiş baklavalık unum var. Unumu içerisine azar azar katarak güzel yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şöyle sizlere yakından yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bakın böyle yumuşacık, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Benim hamuruma şöyle 200 milimlik klasik su bardaklarıyla 2,5 su bardağı un gitti. Siz yine de kontrollü bir şekilde ununuzu azar azar ilave ederek hamurunuzu yoğurun. Her zaman kıracağınız yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne bir yemek kaşığı kadar fark edebilir. Şimdi bu hamurumu güzelce bezelere ayıracağım. Hamurumu eşit olacak şekilde 12 bezeye ayırdım. Arkadaşlar şöyle şu büyüklükte cevizden büyük parçalara ayırıp yuvarlak bezelere ayırdım. Şimdi üzerine bir tane kapak kapatacağım. Dilerseniz bu şekilde bir de böyle bir mutfak havlusu örtün üzerine ve hamurunuzu 20-25 dakika kadar dinlenmeye bırakın. Daha sonra diğer işlemi göstereceğim. Evet, hamurumu 25-30 dakika kadar güzelce dinlendirdim. Arkadaşlar şimdi burada nişastam var. Nişastamı şöyle tezgahımın üzerine serpiyorum. Bu arada mısır nişastası kullandım ben arkadaşlar ama siz Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Şimdi bu hamurumu kenara alayım. Evet, şöyle parmak uçlarımızla bastıralım ve bir merdane ile pasta tabağı büyüklüğünde hamurumuzu açalım. Yalnız burada bol nişasta döküyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar yeterli. Bu şöyle kenara alıyorum. Aralarına böyle nişasta serpelim tekrardan. Diğer bezelerimi de bol nişasta serperek açacağım ve aralarına nişasta serperek üst üste güzelce dizeceğim. Evet, 12 bezemi aralarına nişasta koyarak üst üste güzelce koydum arkadaşlar. En üstüne artık nişasta serpmiyoruz. Şimdi merdane ile büyütebildiğimiz kadar yuvarlak olacak şekilde büyütüyoruz. Çok rahat açılıyor arkadaşlar. Dinlendiği için hamurumuz o kadar güzel rahat açılıyor ki. Şimdi ben büyütebildiğim kadar büyüteceğim. Evet, biraz büyüttükten sonra arkadaşlar tekrar şöyle bir çevirelim. Şu şekilde. Bir de buradan açalım. Daha sonra tekrar bir daha çevireceğim. Önce biraz açacağım bu şekilde. Mutlaka denemelisiniz. Ve bayramda bütün övgüleri sizler kapmalısınız. Tekrardan şöyle bir çevirdim ve şimdi büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Evet, hamurumu açabildiğim kadar büyüttüm. Güzelce açtım. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu şöyle merdanemi kenara alayım. Hamurumuzu şöyle tutup bu şekilde rulo yapıyoruz. İnce bir şekilde. Şöyle hamurumu rulo haline getirdim. Şimdi bir keskin bıçakla güzelce keseceğim. Şöyle bir parmak genişliğinde keseceğim hamurlarımı. Bütün hamurumu bir parmak genişliğinde keskin bir bıçakla kestim. Arkadaşlar şu uç kısımlarını ayrı kullanalım. Buralar biraz ince oldu. Şöyle hamurumu aldım. Bu şekilde elimle bastırıyorum. Hemen merdanemi alıyorum yanıma ve şöyle açıyorum. Kesinlikle burada un veya nişasta kullanmıyoruz artık. Şu şekilde biraz büyütüyoruz. Çok fazla zaten büyütmemize gerek yok. Bu şekilde yeterli olacaktır. Dişe gelecek şekilde ince kıyılmış cevizim var. Ortasına gelecek şekilde koyuyorum. Bir tatlı kaşığı koydum. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Dilerseniz bu şekilde kapatıp şöyle bırakabilirsiniz tepsinizin içerisine. Veya bir tane daha göstermek istiyorum. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Tekrardan cevizimi koyuyorum içerisine. Veya bu şekilde böyle yapıştırıp hamurunuzu güzelce iyice yapıştırıp tamamen yapıştığından emin olun. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Bu şekilde de hazırlayıp tepsinize dizebilirsiniz. Yani iki şekilde de çok güzel oluyor. Tabi burası alta gelecek şekilde tepsimize koyalım. Bu şekilde dizebilirsiniz. İkisi de çok güzel oluyor. Hangisini tercih ederseniz.
Şimdi ben güzelce hamurlarımı hazırlayıp tepsime dizeceğim. Ben bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Bu daha böyle hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, midye baklavalarımı hazırladım. Tepsimi doldurdum. Ben böyle iki çeşidinden de yaptım. Bir sıra ondan, bir sıra ondan hazırladım. Ve şimdi yağını eritmeye geçelim. Tatlımızın üzerine dökmek için şimdi de yağını eritiyorum. Arkadaşlar küçük bir tavamın içerisine 100 gram margarinimi aldım. Margarin yerine tuzsuz tereyağı da kullanabilirsiniz. İkisiyle de çok güzel oluyor. Şimdi yağımı eriteceğim. Yağım eridi. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Arkadaşlar kesinlikle kızdırmıyoruz yağımızı. Sadece erimesi gerekiyor. Şimdi içerisine ayçiçek yağını döküyorum. Böyle 200 milimlik klasik su bardaklarıyla yarım olacak şekilde yağ döküyoruz. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi bu yağımın ılınması gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle sıcak sıcak dökmeyelim tatlılarımızın üzerine. Biraz ılınmaya bırakalım. Yağımı soğuttum. Şimdi bir pasta fırçası aldım elime. Şöyle tatlılarımın üzerine gelecek şekilde bol bol böyle döküyorum. Arkadaşlar yağımızın hepsini şöyle üzerlerine gelecek şekilde gezdirelim, dökelim. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına atalım. Fırında altı üstü nar gibi kızarınca çıkartıp diğer işlemi göstereceğim. Evet arkadaşlar, midye baklavalarım şu anda pişti. Fırından çıkartma zamanı. Ay ay ay, bakar mısınız? Ne kadar da güzel kızarmışlar, ayrılmışlar, çıtır çıtır görünüyor. Şöyle bırakayım. Arkadaşlar benim fırınımda 45 dakikada çok güzel bir şekilde böyle gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızardı. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, çıtır çıtır, üstü de altı da şöyle güzelce nar gibi kızardı. Tabi fırın süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde böyle altı üstü kızarınca fırından çıkartın. Şimdi tatlımızı tamamen ılınmaya bırakıyoruz. İyice ılınması gerekiyor. Evet arkadaşlar, midye tatlılarım tamamen böyle ılındılar. Yani soğumaya yaklaştılar, ılındılar. Burada da tamamen ılık olan şerbetim var. Bu da böyle soğuğa yakın. Şimdi şerbetimi üzerlerine gelecek şekilde hepsini dökeceğim. Şu şekilde tatlılarımızın üzerine gelmesi gerekiyor. Bütün şerbeti gezdiriyorum. Evet, bütün şerbeti güzelce üzerlerine gelecek şekilde gezdirdim, döktüm. Arkadaşlar şimdi bu şekilde birkaç saat şerbetinin iyice çekmesini bekliyoruz. Dilerseniz soğuk fırınıza atabilirsiniz. Fırınınızın kapağı açık kalacak şekilde veya güzel bir ortamda da bu şekilde bekletebilirsiniz. Şerbetini çektikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Arkadaşlar mutlaka deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.